18 Nisan 2024 Perşembe, Mehmet Yalçın Yılmaz, Star Gazetesi. Kışkırtma siyaseti. İran-İsrail gerilimi henüz bitmedi. Her iki ülkenin de arkasındaki geniş cephe meseleyi derinleştiriyor. İsrail'in nasıl tepki vereceğine dair tartışmalar uzuyor. Türk medyası bu süreçte sınıfta kaldı. Çok nitelikli İran ve İsrail uzmanlarımız olmasına rağmen pek az yayın organı bu uzmanlarımıza ulaştı. Sosyal medyada ise çoğunluk siyah-beyaz bir tutum sergiledi. Oysa yaşanan sürecin perde arkasında girift ilişkiler ve çıkarlar söz konusu. Türk Dışişleri ve İstihbarat diplomasisi İran-İsrail gerilimini yatıştırmak için büyük gayret gösterdi. Binyamin Netanyahu hükümetinin ABD'ye sırtını yaslayarak İran'a saldırma ihtimali korkutucu elbette. Beyaz Saray çevresinde yapılan analizler, Başkan Biden'ın seçim öncesi genişleyecek bir çatışmaya sıcak bakmadığı yönünde. İsrail'de mevcut iktidar kamuoyunu sakinleştirebilecek mi acaba? Özellikle çatışmanın devam etmesi halinde huzursuzluğu artan İsrailli muhalifler tepkilerini nasıl gösterecekler merak konusu. Ancak rehinelerini sokakta bekleyen kalabalıklara rağmen Netanyahu'nun bir gece çılgınlık yapması mümkün. İran-İsrail arasında yaşanacak gerilim Gazze sürecini de olumsuz etkileyecektir. İsrail, karartma uyguladığı bölgede savaşı bahane ederek daha seri saldırılar gerçekleştirebilir. 7 Ekim sonrası İsrail'in asıl hedefinin buradaki nüfusu refaha sıkıştırmak ve hatta Mısır'ı ikna ederek çölde sürgüne zorlamak niyetinde olduğu biliniyor. İran'la yaşanan gerilim, Hamas-İsrail görüşmelerini hangi boyutta etkileyecek merak konusu. Bu koşullarda görüşmelerden netice alınması pek olası görünmüyor. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Ürdün gibi ülkelerin yaşanan gerilimden uzak kalması mümkün değil. Tahran'ın bu ülkelerin sokağını dikkatle izlediğini tahmin edebiliyoruz. İran'ın araçsallaştırdığı dini argümanlar ve Kudüs imgesi bölgede nasıl bir etki gösterecek şimdilik merak konusu. Yukarıda vurguladığımız Arap devletlerinin Arap olmayan Müslüman ülkelerin Filistin meselesiyle ilgilenmesinden haz etmediklerini biliyoruz. Bu durumda şu hakikati görmek zorundayız. Arap-İran gerilimi ve İsrail-İran gerilimi cepheleşmenin arka planını bize gösteriyor. Bölge aktörleri arasında Gazze konusunda farklı düşünenler olduğunu ve gelecekte Filistin'in tamamıyla bir sorun olmaktan çıkmasını ümit edenler olduğunu biliyoruz. İşte burada can alıcı sorunun cevabını merak ediyoruz. ABD'yi İran'a karşı kışkırtma görevinde Bibi'den daha istekli liderler var mı acaba?